Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sahurluk bir soru konseptimizin onuncu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu videoda bizi neler bekliyor derken, evet, yani dünyanın şekli ve hareketleriyle alakalı, özellikle özel tarihlerle alakalı bir soru görüyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne diyormuş bu sorumuzda. Şimdi aşağıdaki şekillerde dünyanın yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerindeki konumuyla aynı boylam üzerinde yer alan K, L ve M noktaları gösterilmiştir. Tamam. Bu noktalarla ilgili aşağıdaki aklına hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Şuradaki yeşil ifade ne işte geceyi, beyaz gündüzü gösteriyor. Ki zaten bakınız şurayı kapattım. Tamam bak kapattım orayı. En çok neresi aydınlık? Bak kuzey. Yani bu yirmi bir Haziran. İşte burada. Yani bunu vermese de buradan anlayacaksınız. Yani şunu kapattım. En çok neresi aydınlık arkadaşlar? E, güney yarımküre aydınlık. E o zaman neresi? yirmi bir Aralık diyeceksin. Yani bunu da buradan bu şekilde anlayacaksınız. Bunu vermediği zaman. Tamam bakalım. Ee, yirmi bir Haziran'da güneş en erken K merkezinde doğar. yirmi bir Haziran'da güneş en erken nerede doğacaktır? Bak şimdi aynı boylamda olduğu için en erken nerede doğar? K merkezinde doğar. Doğrudur arkadaşlar. Evet. Çünkü e, kutuplara doğru gidildikçe gündüz süresi yirmi bir Haziran'da fazladır. Devam edelim. Pardon, kuzey kutbuna gidildikçe, kutuplara dedim mesela. Şimdi güneye gidersen gece süresi artar. yirmi bir Haziran'da K merkezinden K, yirmi bir Haziran'da yine K merkezinden M merkezine doğru gidildikçe gece ile gündüz süreleri arasındaki fark sürekli artar. Şimdi bak yirmi bir Haziran'a geldin L. Burada L var. L sürekli artma diye bir durum olmaz arkadaşlar. Çünkü ekvatorda gece gündüz nedir? Sabittir. Tamam, bekleyelim. yirmi bir Aralık'ta M'deki gündüz süresi M'deki gündüz süresi K'deki gece süresi eşittir. Şimdi yirmi bir Aralık'ta yirmi üç yirmi yedi güneyde, K nerede? yirmi üç yirmi yedi kuzeyde. Yani buradaki gündüz süresi mesela on altı saat gündüz ise arkadaşlar burada da on altı saat gece yaşanır. Yani buradan bahsediyor. Evet, doğrudur. yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran'da yirmi Aralık ve yirmi bir Haziran'da L merkezine güneş ışınları aynı açıyla düşer. Evet, aynı açıyla düşer. Çünkü L merkezi nerede? Ekvatorda yer alıyor. L'de cisimlerin gölgesi yirmi Aralık'ta öğle vakti kuzeye. yirmi Aralık'ta mesela şuraya geldi. yirmi Aralık nerede? Ha, burada. Kuzeye doğru düşecekken yirmi bir Haziran'da ne tarafa doğru düşecek? Güneye doğru düşecek arkadaşlar. Evet, doğru. Ha, şimdi geldik B seçeneğine. Gittikçe sürekli artar. Zaten bu, bu tarz ifadeleri arkadaşlar unutmayın. Yani coğrafya sürekli artar, sürekli azalır gibi ifadeler ve bir e, çelişki vardır. Ona odaklanın. Ki zaten sürekli artma yok. Yani burada bir ne var? Ee, şurada M'ye gidildikçe gece gündüz arası mesela fark ne oluyor? Önce bir azalıyor. Tamam mı? Önce bir azalır. Daha sonra artmaya başlar. Yani L ile M arasında, yani M'ye, L'den M'ye gidildikçe fark artar. Şöyle diyeyim. L'den M'ye gidildikçe ne olur? Fark artar. Yani L'den gidildikçe. Çünkü L ekvatordadır arkadaşlar. Ve ekvatorda da gece gündüz her zaman eşittir. Bunu unutmayın. Evet, bir sorunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği. Çıkar mı çıkmaz mı bilmem ama özel tarihler bilinmesi gereken bir konudur. Bunu unutmayınız arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.